Merhaba arkadaşlar, Fatmanın Mutfak Hayatı'na hoş geldiniz. Bugün de bir kek yapmak istedim. Şu borcama göre kek yapacağım. Kek malzemelerim: bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı süt, bir su bardağı tam dolu değil, yarım su bardağın birazcık fazla sıvı yağ, 4 adet yumurta, 2 kabartma tozu, bir tane şekerli vanilya, tabii ki unum var. Bir de birazcık nişasta kullanacağım kekte. Şimdi malzemelerimi kabıma boşaltayım. Tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce yumurtaları kırmakla başlayayım. 4 tane yumurta. Yumurtalarımı yıkamıştım. Bunları hemen çöpe atayım. Daha sonra toz şekerimi atayım. Toz şekerle yumurtayı birazcık çırpacağım. Birazcık kameramı şöyle kaldırayım. Şu şekil. Blender falan kullanmayacağım. Çırpıcı kullanmayacağım. Normal el çırpıcıyla yapacağım. Arkadaşlar bunu sade yapacağım ve üzerine reçel kullanacağım. Reçeli unuttum göstermeye. Şimdi sıvı yağımı da dökelim. Yumurtamın birini unutmuşum. 3 yumurta kırmış oldum. Pardon. 4 yumurta gösterdim. 3'ünü kırmışım. Biri duruyormuş. Sütümü de dökelim.
Evet arkadaşlar, şimdi unumu ekleyeceğim. Unumu elemiştim daha önce kabıma doldurmadan. 2 su bardağı koydum. Bu da şöyle dursun. Ve arkadaşlar 2 yemek kaşığı da nişasta kullanacağım. Ben keke hiç kullanmamıştım. Ama kullanmak istiyorum şimdi. Sonuç ne gösterir bakarız. Kabartma tozunu da dökeceğim şimdi çırpmadan. Onunla birlikte dökelim. Bir tane de şekerli vanilya. Yeterli bu. Ara ara yaparım ben. Aklımıza düştüğü zaman hemen kek yaparız. Kalıpta yaparız. Ben bu unumu da dökeceğim. 3 su bardağı döktüm. Gördüğünüz malzemeyle. Yeterli bu. 3 su bardağı un kullandım. Şimdi bunu çırpayım. Tepsime dökünce görüşürüz. Bardağımın dibinde kalan yağı da tepsime akıtayım. Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kekimi çırptım. Şimdi borcamıma dökeceğim. Borcamın dibinde yağladım. Bu şekil.
Şimdi şu şekil bir şey yapacağım, sallayacağım tepsiye. Evet arkadaşlar, şimdi sıra neye geldi? Sıra şimdi vişne reçelime geldi. Bu vişne reçeli. Ben şimdi ne yapacağım? Böyle şöyle şöyle dökeceğim bazı yerlerine. Hiç yapmamıştım. Denemek istedim. Şimdi bu reçelin dağılması için şu şekil çatalla bu şekil yapacağım. Zaten o pişince reçel altına gidecektir. Sanki ebrulu çalışması yaptığım gibi oldu arkadaşlar. Ha, şimdi ısıtılmamış fırına koyacağım. Fırınımı ısıtmayacağım ilk önce kek için. Fırını ısıtacağım. Isıtmayacağım. Direkt fırına koyacağım. Fırın ısındıkça kekim kabarır. Daha güzel olur. Ben genelde keki öyle yapıyorum. Davul fırında da öyle yapıyordum. Fişi takıyordum. Hemen kekimi içine koyuyordum. Bir kabarıyordu ki. Şimdi ben bunu o şekil yapacağım. Hatta şöyle yakından göstermek istiyorum.
Evet arkadaşlar, reçelim üzerine döktüm bu şekilde ebrulu çalışması gibi oldu. Denemenizi de tavsiye ederim. Ben yaptım. Umarım güzel olur. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, kekim pişti. Kabardı bayağı. Birazdan çıkaracağım bunu.